Herkese selamlar sevgili dostlar. Bu bölümde Silk nasıl yüklenir, nasıl satın alınır ve nasıl harcanır sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Biz videoya geçerken siz de videoyu beğenip kanala abone olup beni desteklemeyi unutmayın.
Oyun dünyasının vazgeçilmez adresi epinyolu nokta com.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi sponsorumuz epinyol nokta com. epinyol nokta com'a nasıl önce kayıt olacağız, nasıl Silk alacağız, nasıl bakiye yükleyeceğiz bunlardan bahsedeceğim. Ardından da, e, hem J C Planet'te Silk harcamayı hem de e, Joymax'ta Silk harcamayı göstereceğim. Çok sorulan sorular var. Bunlara da cevap vereceğim. İlk olarak geldiniz abi direkt App'in yolu yazabilirsiniz. App'in yolu yazdığınızda epinyolu nokta com'a giriyorsunuz. Girdikten sonra sağ üstte giriş yap ve kayıt ol butonları aktif oluyor. Buradan kayıt ol diyorsunuz. Adınız, soyadınız, e-posta adresiniz, telefon numaranız ki doğru girin, doğrulama kodu isteyecek. Şifreniz ve referans kodu kısmı var. Arkadaşlar referans kodu kısmına hepsi küçük Winglet yazarsanız indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Ha, referans koduna yazmayı unuttunuz. Önemli değil. Yine siteye girdikten sonra sepet kısmında da bu kodu kullanabilirsiniz. Şimdi ben zaten kayıt olmuştum. Siz de buradan kayıt olun. Devam edelim. Kayıt olup e-posta adresinizi, telefon numaranızı doğruladıktan sonra arkadaşlar giriş yaptınız. Sizleri böyle bir ekran bekliyor olacak. Burada birçok farklı şey var. Oyunlar var, uygulamalar var, dijitaller var. Silkroad Online zaten bizi alakadar eden kısım. Burada bir güzel olay daha var. Arkadaşlar trsro oynayan arkadaşlarım da buradan alışverişlerini yapabilirler. GameGami yazanlar, T R S R O'nun silkleri, VMAT Max yazanlar arkadaşlar. Bunlar, e, zaten şurada yazıyor sadece. VMAT Max bizim bildiğimiz standart Joymax Silk'i. J C Planet'te de J C coin'ler var. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. J C coin'ler arkadaşlar çok fazla talep olduğu için ve J C Planet coin'leri vermediği için, satış yapmadığı için, e, stoklarda anlık olarak geliyor, anlık olarak tükeniyor. O yüzden ben size VMAT Max Silk üzerinden göstereceğim. Mesela atıyorum adam dedi ki işte canlı yayınlarda yapmıştık. Ben kardeşim başlayacağım, bir kere Silk yükleyeceğim ama her şeyi de satın almak istiyorum. Kaç Silk yüklemem gerekiyor demişti. Ona demiştik ki bin yüz Silk yüklemelisin. Bakın buradan sepete ekle diyoruz. Sepete ekle dedikten sonra gittik sepete. Buraya hemen indirim kodumuzu yazdık. Winglet dört bin yüz kırk dört T L'den uygula dediğimiz zaman dört bin yüz iki T L'ye düşüyor arkadaşlar. Ne kadar alım yaparsanız o kadar indirim olacaktır. Şimdi bin yüz Silk değil. Biz ne yapacağız? Göstermek için bir on Silk çekelim arkadaşlar. Hemen geldim. Şuradan Silkroad Online on Silk stokta var gördüğünüz gibi. Sepete ekliyorum. Sepetime gidiyorum. Buradan bakiye yetersiz uyarısı var. Şöyle Winglet kodunu da uygulayalım. kırk bir lira dört kuruş. Ne kadar yüklememiz gerekiyor? yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Bakın bakiye yüklemeyi İsterseniz buradan bakiye yükleye tıklayarak yapabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar şurada isminize tıklayıp buradan cüzdanıma tıklıyorsunuz. Cüzdanıma geldikten sonra da arkadaşlar burada ödeme yöntemi, bakiye yükle ödeme yöntemi gördüğünüz gibi havale E F T'yi seçerseniz yüzde sıfır komisyon yaparsınız. Havale E F T seçtikten sonra da Sefa Bey'in zaten direkt kendi hesaplarına ulaşabiliyorsunuz. Biz Denizbank üzerinden yapalım. Şimdi bakın burada önemli bir açıklama var. Ödeme açıklamasını adınızı ve soyadınızı yazmayı unutmayın. Adınızı ve soyadınızı yazdığınız zaman, bildirim yaptığınız zaman da arkadaşlar, e, ne olacak? Otomatik olarak site bakiyeniz yüklenmiş olacaktır. Biz ne kadar yükleyecektik? Hemen sepetimizden şöyle bir bakalım. yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş yüklememiz gerekiyor. Hemen şuradan yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruşumuzu yükleyelim. Ben havalemi yaptım arkadaşlar. Denizbank üzerinden yaptım. Gönderenin adı soyadı. Tabii ki kendinize giriyorsunuz. Şöyle küçük yazalım. İşlem tarihini şöyle hemen şuradan yandan tıklayıp bugün dediğiniz zaman geliyor. Yatırılan tutar yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Bildirim gönder diyorsunuz. Ee, yirmi sekiz nokta tabii hadi yetmiş beşini silelim. Bildirim gönder diyelim buradan. Şimdi bildirimimizi gönderdik. Siteye, site bakiyemizin düşmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar iki dakika içerisinde tamamlandı ama ben tabii ki bir yanlış hesap yapmışım. kırk bir nokta sıfır dörtte kırk bir lirada kaldık. Hemen tekrar para yüklüyorum. Tekrar para yükledim. Yani parayı göndermemle onaylanması bir oldu. Gördüğünüz gibi kırk iki liraya çektik. Şimdi arkadaşlar bakın buradan bakiye ile öde seçeneğini tıklıyoruz. Ödedik. Buradan siparişlerimi görüntüle diyoruz. Gördüğünüz gibi ben bir tane almıştım üç yüz silkimi zaten. Şöyle açıyorsunuz. Arkadaşlar anında teslim ediliyor. Yani öyle e-posta bekleyeyim, onu bekleyeyim, bunu bekleyeyim falan yok. Gördüğünüz gibi anında geliyor. App'in bilgisini gör diyorsunuz arkadaşlar. App'inler burada. E, aldıktan sonra yorum da yapabilirsiniz. Şimdi ben ne yapmıştım? Normal bizim e, Joymax hesabından almıştım. Joymax hesabınıza şuradan hemen sol taraftan I D P V'nizi girdikten sonra altta charge var arkadaşlar. Charge'a tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya geldik. Biz buradan neyi seçiyoruz? E-pin, elektronik pin'i seçiyoruz arkadaşlar. E-pin'de de şimdi bunun ilk baştaki kodu kopyalıyorsunuz. Çok güzel yapmışlar, direkt kopyalanıyor. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bu sizin e-pininiz. Bir de bunun seri numarası var. Gördüğünüz gibi e-pin kodları iki yazan yer seri numarası. Bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Gelip bunu da buraya yap-, yapıştırıyorsunuz. Bu benim tamamen böyle sallama yaptığım bir Hotmail falan falan. Bir kere next dediğiniz zaman confirm diyorsunuz. Bu şekilde kalır arkadaşlar, tamam mı? Tekrar next demeniz gerekiyor. Tekrar confirm diyorsunuz. Gördüğünüz gibi on silk yüklenecek hesabımıza. Tekrar next diyorsunuz. Gördüğünüz gibi payment completed on premium silk. Bakın premium silk olması çok önemli. Ee, farklı sitelerden alışveriş yapacaksanız ki tavsiye etmem, yapmayın. App'in yolu zaten en uyguna ve en hızlı şekilde veriyor. Ee, alacaksanız premium silk almanız gerekiyor arkadaşlar. Normal beyaz silk'ten alırsanız V I P olamazsınız. Şimdi hemen tekrar E, Silk Road Online nokta net'e girelim. Şöyle izin verelim buradan da. Arkadaşlar bazen silkroad online nokta net yazdığınız zaman sorun çıkabiliyor. Onun yerine Silk Road Joymax yazarsanız direkt giriyor. Şimdi gördüğünüz gibi Premium Silk'imiz on Silk'imiz burada var. Bu benim aylık kullanımım. Bu da üç aylık kullanımım. Bu da normal beyaz Silk. Şimdi geldiniz, en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Ben server'a giriş yapamıyorum. Nasıl Silk harcayacağım? Silk harcasam V I P olur muyum? Karakter oluşturmadan Silk'i harcayabilir miyim? Evet arkadaşlar, karakter oluşturmadan Silk'i harcayabilirsiniz. V I P olabilirsiniz. Bunun için J C Planet ya da Joymax olmasının hiçbir önemi yok. Şimdi J C Planet'ten de gö- göstereceğim. Yine, e, J C Planet coinlerimizi de aldık. Önce Joymax'tan gösteriyorum. Zaten mantık birebir aynı. I D P V'nizi yazıp giriş yaptıktan sonra bakın şurada sağ tarafta Buy Item yazıyor. Gördünüz mü? Buna tıkladığınız zaman arkadaşlar sizi bildiğiniz bizim standart F on sekmesine atıyor. Peki biz bu F on sekmesinde ne yapacağız? üç yüz silki harcamanız lazım. Ben ilk başta bu karakterde böyle yaptım. Yani şu görmüş olduğunuz karakterde böyle yaptım arkadaşlar. üç yüz silki bu şekilde harcadım. Geliyoruz tekrar buraya. Geldik, ne alacağım mesela? on silke ne alınır? Bir tane ee, Magic Pop deneyebiliriz mesela. Neredeydi Magic Pop? Şöyle bir bakalım. Special'da mıydı? Aynen, Magic Pop Card. Bir tane alalım mesela. Purchase dedik. Joymax'ta bazen çalışmayabiliyor. Şöyle birkaç kere tıklamanız gerekebilir. Allah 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 Allah. Heh. Şimdi bakın I D'miz göründü zaten. Şuradan H B'yi seçiyorsunuz. H B'yi seçtikten sonra sevgili dostlar item name Magic Pop Card, price on silk, quantity bir gördüğünüz gibi. Confirm dediğiniz zaman purchase diyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Artık on silk'e bir tane Magic Pop aldık. Şimdi siz bunu bu şekilde saat on sekiz sıfır sıfırdan önce yaparsanız karakteriniz on sekizi geçtikten sonra V I P olacaktır. Tabii üç yüz silk harcamanız lazım. Karakter oluşmamış olsa bile standart I D P V'nizi yazıp girdikten sonra karakteri oluşturduğunuzda otomatik olarak gelecektir bu itemler. Peki nereye gelecek bunlar? Oyuna girdiğiniz zaman şurada mini map'in altında bir tane depo resmi var. Item storage yazıyor. Buraya tıkladığınız zaman bakın Magic Pop kartınız geldi. Take diyoruz abi. Açtık. Gördüğünüz gibi Magic Pop kartımız burada. Hadi gidelim şu Magic Pop'u sizinle beraber oynayalım. Bu arada bu karakteri canlı yayınlar için açmıştım. Bu karakter canlı canlı yayınlar yapıyoruz YouTube üzerinden. Ee, canlı yayınlarda oynamaya devam edeceğiz sevgili dostlar bu karakterimizi. Şöyle bir hızlı hızlı bir gidelim. Tıtıtıtıt tıtıt.
Çok gelen sorulardan bir tanesi de tek tık aldım. Ee, tek tıkla giriş yaptıktan sonra karakter donuyor, D C yiyorum. Arkadaşlar tek tıkla giriş yapmayın. V I P değilseniz sevgili dostlarım şey yapamazsınız. Oyunda duramazsınız. Oyundan atar. Ne deneyelim bir tane? S-Devil deneyelim ya. Premium Gear deneyelim şuradan. Ee, hangisinden olsun? Bundan olsun. Zaten çıkacakmış gibi şöyle bir deniyorum sizler için. Hop. Gördüğünüz gibi <laughs> hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Şimdi alışveriş yapmayı gördünüz. Üye olmayı gördünüz. Buradan silki harcamayı gördünüz. Son olarak sizlere J C Planet'ten de partim için nasıl silk harcayacağımı gösteriyor olacağım. Arkadaşlar tekrar e-pininizi aldıktan sonra e, standart J C Planet'e e-posta adresinizi ve şifrenizi yazarak giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra Silkroad Online'a tıklıyorsunuz. Hemen gelsin bakalım. Silkroad Online'a tıkladıktan sonra da Official Site var. Official Site'a tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim standart Joymax'ın birebir aynısı karşımıza çıkıyor. Burada ne yapacağız? Burada yalnız Silk yükleme olayı farklı. Silk yüklemeyi J C Planet üzerinden yapacağız. Hemen şuradan J C Coin'e tıklıyoruz. Arkadaşlar burada birçok ödeme yöntemi var ama burada hazır yeri gelmişken şundan bahsedeyim. J Coin, Jale Coin dediğimiz bu coin beyaz silke tekabül eder. Eğer bundan, e, PayPal ya da kredi kartıyla alırsanız arkadaşlar karakteriniz V I P olmaz, haberiniz olsun. J Coin alırsanız, ama Ceyhan Coin, C Coin alırsanız e-pin, banka transferi, ön ödemeli kart ya da bunlardan biriyle alışveriş yaparsanız karakteriniz V I P olacaktır. Banka transferinde komisyon koyuyor. Komisyonsuz, hızlı ve güvenilir adres için tabii ki epinyolu nokta com arkadaşlar. Şimdi biz ne yaptık? E-pinlerimizi aldık. Şöyle hemen e-pin'e tıklıyoruz. Daha sonrasında hemen buraya on altı haneli e-pin kodumuzu giriyoruz. Next diyoruz. Gördüğünüz gibi üç yüz Ceyhan Coin. Next diyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. üç yüz coin'imiz yüklendi. Şimdi buraya gelip şuraya hemen bir F beş atmamıza bile gerek yok. İtem satın al dediğimiz zaman gördüğünüz gibi üç yüz coin'e on beş coin'de bonus veriyor arkadaşlar. üç yüz on beş coin'le alışveriş yapabileceğiz. Bu kar-, bu bizim partimizin ilk karakteri. Ben mesela buna ne alacağım? Hemen geliyorum şuradan gear diyelim. Şi-, e, şuradan gear. Buna mesela ilk alacağım şey bir tane. Bu karakter erkek miydi? Bir bakmam lazım. İnanın unuttum arkadaşlar. Bu karakter herhalde erkekti. Bu karakteri bir tane erkek devil alalım. Standart normal devilden. Satın al diyorum.
Server seçtim. H B'yi seçtim. Gördüğünüz gibi bir tane. Confirm dedim. Purchase dedim. Hop, kaldı yüz altmış beş coin'im. Ee, tekrar Purchase Other Item dediğimiz zaman buradan ne alabiliriz mesela? yüz otuz şu an, e, other desek, bir tane uzatma alsak kırk, yüz yirmi beş coin'imiz kalıyor. E, dressler ne kadar? Şuradan bir bakalım. yüz yirmi beş, yüz otuz. Hmm, devil uzatma alamıyoruz ama ben buna mesela bir dress almak istiyorum. Dress set yapsak, dress almayacağımız karakterlerden peki devil uzatma alsak nasıl olur? Bence olur. Mesela buna ne dress alalım? Şöyle bir erkek dress alalım. Aslında standart şöyle bir Arabian dress alabiliriz. Ben mavi dress çok seviyorum çünkü. Bundan bir tane elimizde şu an var. Ee, şöyle bir bakalım, bakalım, bakalım. Şu steampunk'lardan female'lara yapacağız. Bir tane tuxedo dress set yapalım ya. Bir tane tuxedo dress alıyorum arkadaşlar. Confirm diyorum. Hop. Bakın gördüğünüz gibi eğer server seçmezseniz size uyarı veriyor. Confirm diyorum. Purchase dedik. Ne kaldı? otuz beş coin'imiz. Tekrar purchase other item diyelim. Şu an iki yüz seksen coin harcadık arkadaşlar. otuz beş coin'imiz kaldı gördüğünüz gibi. yirmi coin daha harcayıp bu karakteri V I P yapacağız. Şuradan hemen şapka diyelim mesela. Bunlar otuz coin. Hemen inelim abi şöyle aşağı in, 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 in. Hop, bizimki şurada. otuz coin'e de bunu aldım. Server'ımı seçtim. Confirm dedim. Purchase dedim. Gördüğünüz gibi bir devil bir de dress set aldım. Aylık kullanımım üç yüz coin'i üç yüz silki geçtiği için de, e, V I P olacağım arkadaşlar. Bu video epinyol nokta com'un katkılarıyla hazırlanmıştır. Keyifli alışverişler dileriz arkadaşlar. Ee, bir de şunu göstereyim. Yayıncılar kısmında gördüğünüz gibi bugün ne oynuyoruz var. Bağış yap butonuna tıklayarak site bakiyesi üzerinden beni destekleyebilirsiniz. Ben de buradan silk çeker partiyi güzelleştiririm diyelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.